Gelişen teknolojiyle artan yeni nesil cep telefonları binlerce liraya satılıyor. Bol özellikli cep telefonu almak isteyen vatandaşlar ise maddi durumlarına uygun olarak gördükleri spot olarak tabir edilen kaçak ürünlere yöneliyor. Yurt dışından getirilen spot telefonlara pasaport kaydı yapılmadığı sürece 120 gün kullanım süresi sonrası kapatılıyor.
İlk başta bir müşterinin alacağı bir telefon belli bir telefon olması lazım. Örneğin yabancı bir markanın değil ki Türkiye'de genelde bilinen bir cihazın olması lazım.
Telefonların kapatılmaması için kullanılmayan bir başka telefona ait IMEI numarasını yeni telefona geçiren ve telefonunu kullanıma açan vatandaşlara önemli bir uyarı telefonculardan geldi.
Spot olan telefonun IMEI'yle <clears throat> sağlıklı değil. Yani buna attırdığın IMEI daha önce misal bir FETÖ'nün kullanmış olduğu bir telefon olabilir, bir örgütün kullanmış olduğu telefon olabilir yahut da bir suça, daha ağır bir suça karışmış olan bir kişinin IMEI numarası olursa bu sizin için sizin yani bir suçunuz yok ama siz buna IMEI atırmışsınız. Spot bir telefon almışsınız ve telefoncuda IMEI atırmışsınız. Bu IMEI numarası da pek fazla bir saklı bir şey değil. Bir FETÖ dediğim gibi bunlar bir tür olan örgütlerin, kişilerin IMEI numarası olduğu için yani bunda illaki sorun yaşarsınız.